12 Aralık 2024 Perşembe, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir Altılısını yorumlayacağız. Kocaeli tahminlerimiz yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. WhatsApp hattımız her zaman açıktır. Yıl sonu uygun fiyatlarla WhatsApp üyesi olup tüm yorumları ve altılı şablonlarını yazılı olarak alabilirsiniz. 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirsiniz. İzmir programında 7 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. 2 yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bölünen maiden'ın bu ayağı oldukça riskli gözüküyor. Diğer maiden koşuda çok ön planda tuttuğumuz bir isim var. Ama bu koşudaki kısrakların çoğunu beğenemedik. Sadece ilk yarışında kazanmaya yaklaşan 6 numaralı Smart Boss, Kocakaya idaresinde favori olmayı hak ediyor diyebiliriz. Smart Boss ilk yarışında kazanacakmış izlenimi verdi ama öndeki atı bir türlü atlayamadı. O gün önde olan Erduman isimli rakibine Gökhan Kocakaya biniyordu. Bugün de tercihli olarak Smart Boss'a binecek. Muhtemelen kazanmaya yakın görüyordur ama işi kolay değil. Yine iyi koşup kazanma konusunda sıkıntı çekerse ilk ayaktan kuponları çöpe atmayalım. Rakipleri arasında ayrım yapamadık. Herhangi bir sebep sunup yazabileceğimiz atlar değiller. Burada ya Smart Boss'a güvenip tek yazacağız, ya da hepsi yapıp hiç tutmadığımız bir kısrağın kazandığını izleyeceğiz. Biz bu koşuyu hepsi yapmayı tercih ettik. Diğer maiden'da daha sağlam gördüğümüz bir tek olduğu için ilk ayaktan riske girmedik. Şimdi ikinci ayağa geçelim. İkinci ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade handikap 22 yarış, 2100 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 6 numaralı Humay Kızım alacaktır. Onu da 2 numaralı Hulki yakın takip edecektir. Hafif bir sürat mutlaka olacaktır.
Biz bu şartlarda öndeki iki isme de şans vermeyecektik. Fakat güçlü isim 2 numaralı Hulki'nin üzerinde Nevzat Avcı var. Nevzat İzmir'deki son 5 yarışını üst üste kazandı. Bugün kazanmakta zorlanan Hulki ile kazanırsa da şaşırmamak gerekir. İlk sıradan 2 numaralı Hulki'yi yazalım. 4 numaralı Balkıtay'a bugün dikkat edelim. Totosu oldukça bozuk fakat İzmir'de bu tip mesafeleri her zaman iyi koşabilen bir isimdir. Aralıklarla koşup form tutan Safkan'ı bugün mutlaka yazalım. 1 numaralı Çağdaş Alaçat fazlaca dikkate alınmadığında cezayı kesmeyi bilir. Güç olarak bu rakiplerden bir tık üstün olduğunu belirtelim. Canı isterse kazanır. 3 numaralı Işık Gece ve 9 numaralı Kozmos da bu grupta yazılması gereken isimlerdir. Son olarak da sigorta amaçlı 5 numaralı Kaya Fatih'i yazalım. Bu at son yarışında göz koruyucusu takmıştı. Düzlükte trafik sorunu yaşamasına rağmen güçlü geldi ve kazandı. Aslında ıslanan pistinde kazanmasına etkisi var ama bugün de göz koruyucusu ilavesi ile nasıl koşacağına bakalım. O yarışı tekrarlarsa bu grupta da iddialı olur. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 4, 1, 3, 9, 5 şeklinde oldu. Üçüncü ayak. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 4 yarış, 1600 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda eğer iyi çıkabilirse 5 numaralı Calm and Fast kazanabilir. Ama iyi çıkamazsa liderliği ilk etapta 1 numaralı Born for Glory alacaktır. Born for Glory'de liderliği aldığında ve düzlüğe önde çıktığında kolay kolay kesecek bir isim değil. 2 numaralı Mone Hunter son yarışında kazanırken buradaki rakiplerinden Calm and Fast'ı son metrelerde geçmişti. Düzlük boyu rakibini kovaladı ve son metrelerde ona hakim oldu. Ama bugün ön tarafta iki isim daha ısrarcı olacağı için yarışı üçüncülükte takip edecek. Nevzat idaresinde çok şanslı ama işi kolay değil. 6 numaralı Erbaalı Sadi ise Money Hunter'ın kazandığı koşuda geri planda üçüncü olmuştu. O gün viraja rakiplerinin dışında girdi ve biraz avantaj kaybetti. Düzlükte onların dışında yakınında olsaydı son metrelere kadar mücadeleye katılabilirdi. Ama virajda yitirdiği avantajı düzlükte toparlayamayınca çok da zorlamadı. Yani Erbaalı Sadi'nin de bu rakiplerle rahatlıkla baş edebileceğini söylemek istedik.
3 numaralı Brave Chamoin ise son yarışı ölçü alınmaması gereken çok formda bir isim. Kalitesi ile yarışı iyi yerlerde bitirecektir. Kuponlarımızda olmasında fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 1, 2, 6, 3 şeklinde oldu. Dördüncü ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade 6 yarış, 1600 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki atlarının neredeyse tamamı yarışı önlerde kabulleniyor ama hiçbiri liderliği alarak yarışmıyor. Muhtemelen en geride 1 numaralı Akıncı olacak. Diğer isimler de taktiksel olarak önde yer tutma savaşı verecektir. Süratli bir tempo olmayacak ama taktiksel olarak güzel yer tutanın şansı çok fazla olacak. 1 numaralı Akıncı ve 7 numaralı Şiyeci'nin idman görüntülerini çok beğendik. İkisi de kendileri için uygun grupta etkili olacaklar. 2 numaralı Muğlalı Adnan kanının son damlasına kadar mücadele eden bir isim. Grup fark etmeksizin form durumu iyiyken yazılmalıdır. 4 numaralı Harlan Draka, 5 numaralı Canım Selin ve 6 numaralı Toygarım da sağlam kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 7, 2, 4, 5, 6 şeklinde oldu. 5. ayak. 2 yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ekürileri banko yazacağız. Ekürilerden 4 numaralı Ox Strike takibe aldığımız bir isimdi. İlk yarışını biz ölçü almadık. İdman pistinde mükemmel gözüktüğü için notlarımız arasına girmişti. Son yaptığı işini de çok beğendik. Ekürisi de güçlü bir isim ama bizce ekürilerden Ox Strike yarışı kazanacaktır. Tam olarak hazır bir şekilde katılacağı bu koşuda, 4 numaralı Ox Strike günün net bankosu olarak yazılabilir. 6. ayak. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı 3 yarış, 1900 metre kum pistte koşulacaktır.
4 numaralı Karacahisar henüz yarış kazanamayan maiden bir isim. Fakat bugün çok uygun şartları yakalamış. Öncelikle grubun kendisi için çok uygun olduğunu belirtelim. Üzerinde Gökhan Kocakaya olacak. Liderliği alacak ve önde hiçbir şekilde sıkıştırılmayacak. Tamamen lehine şartlarda çıktığı gibi bitirmeye yakındır. Yanına sadece 6 numaralı Kaçın Kurası'nı yazacağız. Bu atı kesinlikle hafife almayalım. Vermiş olduğu 4 aylık arayı dikkate almayalım. Bu yarış için yapmış olduğu hazırlıklarını beğendik. Gücü ve kalitesi bu gruba fazla bile gelebilir. Sprintine yerinde başlarsa bu rakipleri yakalamakta zorlanmayabilir. Henüz maiden olan Karacahisar'a rakip olarak yazmanızı önereceğiz. Bu koşuyu 4 ve 6 sıralaması ile geçelim. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.